Bu çok yaşlı işi. Ha bu güzel.
Hayır! Bu sefer gitmene izin veremem.
Ne oluyor yenge?
Cesedimi çiğnemen lazım.
Ne yapıyorsun? Ne bu hal?
Yıldız, gitme. Gitme Yıldız. Bu aşkı yarım öksüz bırakma.
Bir yere gittiğim yok. Kışlıklarımı almaya geldim.
Ee, esah mı?
Ee,
İyi, tamam o zaman.
artık o başını alıp giden deli çılgın aşık Yıldız yok.
Ney? Çılgın aşık Yıldız yok mu? Ne oldu kız? Kavga falan mı ettiniz?
Yok. Artık ben mutluyum. O aşık.
Ya Yıldız bilmece gibi konuşmasana. Doğru düzgün anlat şunu.
Kuzey Bağ aşık olduğunu anladı.
Deme. Nasıl oldu?
Ben söyledim.
Ya sen ne kadar fettan, ne kadar şırtan bir kızmışsın ya. Vallahi bu taktik benim bile aklıma gelmez idi.
Vallahi taktik değil. Ben Kuzey'i tanıyorum. Aa böyle kollarını açtı dağa taşa. Ben Yıldız'a aşık değilim, ben Yıldız'a aşık değilim deyip durdu. Bir de ağladı. Ee, eğer eski karısına aşık olsaydı Şule'ye aşığım derdi.
Anam, yıllık süpürgesi gibi kapı arkalarında duran Yıldız'a bakın hele. Ee, kimin görümcesi? Yıldız, bugünü aşk yeniden günü ilan ediyorum.
O ne demek ki?
Birbirine yeniden aşık olanlar günü yani. Ee, sen şimdi fitili ataşladığına göre Kuzey yanmaya başlamıştır değil mi?
Hem de ne yanmak ama içten yanmalı. Henüz dışarıya yansıtmadı. Bakalım itiraf edecek mi?
Şşş, o iş bende. Ben ne yapar eder, aşkını söyletirim. Hatta söyletmek ne kelime. Bağırtırım be, bağırtırım.
Yenge, şimdi öküz yaralı. Çok ilişmemek lazım. Azıcık sakinleşmesini bekleyelim.
Ya Yıldız yirmi yıldır bekliyorsun zaten. Daha ne kadar bekleyeceksin acaba? Sen git de o yıllanmış çeyizin sandığını aç da naftalin kokusu çıksın evden gitsin yani. Bekleyecekmişler. Vallahi geliyorlar bana ha. Sefer kocacığım. Haydi kalk. Vakit uyku vakti değil. Yaylaya çıkarma yapıyoruz.
Nerede? Hmm.
Kalkmayacağım. Mavide ne yapıyorsun ya? Üf. Ben gelememiş şöyle. Ben bugün kendime tatil ilan ettim. Gel tatile beraber çıkalım. <laughs>
Ya olmaz kocacığım ya. Çok daha mühim işlerimiz var. Kalk haydi giyin, gidiyoruz. Hadi yaylaya gidiyoruz.
Ya saçmalama, şu sıcacık yatak bırakılır da buz gibi yaylaya çıkılır mı şimdi? Gel şuraya.
Ya hadi. Ya Kuzey'le Yıldız'ın yangınına körükle gideceğiz.
Hadi ne yıldızı, ne körüğü, ne yangını, ne diyorsun ya?
Kuzey var ya, Yıldız'a aşık olmuş.
Kuzey Yıldız'a aşık mı olmuş?
Hı.
Sen nereden biliyorsun?
Yıldız buradaydı, o anlattı her şeyi.
Ne yapmış? İlan aşk falan mı etmiş?
On gibi bir şey. Bizim şimdi bu süreci hızlandırmamız lazım. Kuzey bizim zamanında aşkımızın ateşini nasıl harladıysa biz de onun aşkının ateşini harlayacağız.
Ben kılımı kıpırdatmam.
Bak şimdi. Niye?
Ya Kuzey bizim ateşimizi harlamışmış. O zaman harladığı zaman senin bana bir karşılığın vardı yani. Seviyordun sen de beni. Yıldız Kuzey'i mi seviyordu Allah aşkına yani?
Sevmek ne demek? Tabii ki seviyor. Hem de eskisinden daha da seviyor.
Se- seviyor olabilir. Bu affettiği anlamına gelmez ama yani.
Uyan da balığa çıkalım Sefer Reis. Yıldız Kuzey'i affetti de istemem yan cebime koy yapıyor.
Yıldız affettiyse affetsin. Ben affetmem. Bana o kadar şey çektirdi. Ben unutamam bunları yani.
Yapma Sefer. Yıldız senin için neyse Kuzey de o. Öyle silip atamazsın.
Ee, o beni yirmi yıl önce ama silip attı.
Tamam siz de o zaman sil baştan başlarsınız. Haydi.
Başlayamam Nahide sil baştan falan. Nefret ve hasret dolu yıllarıma ihanet edemem.
Gel aşkım, geç. Abla, ne oldu gene, nereye gidiyorsun sen?
Ula herkes de nereye gideyim, nereye gideyim? Gideyim işte, size ne? İtirazınız mı var?
Var. Kamer tut.
Ne?
Ver şunu.
Kız neydi?
Sence hiçbir yere firar edemezsin. Poyraz çabuk ara abimi, ablamın aklından anca o gelir.
Ula dur. Bir yere gittiğim yok. Yaylaya gideyim. Ha bunlar da kışlıklarım.
Ha, öyle desene ya, şimdi anlaşıldı. Demek senin bu kış dönmeye niyetin yok. Ama sen de haklısın, dönüp ne yapacaksın? Yalnız değilsin nasıl olsa.
Eh, belli değil orası. Bakacağız artık.
Ya Yıldız abla kurbanın olayım, ne olursun belli olsun artık ya. Gidip de döneme, dönüp de yolunu bulama inşallah.
Kız! Bu yeni gelin bana beddua mı ediyor? Bana beddua mı ediyorsun sen?
Yok, <laughs> dua ediyor senin için, dua.
Ya Yıldız abla senin yerin abimin yanı. Git ve ne olursun geri dönme. Of biz de muradımıza artık ya.
Evet abla ya. Affet artık şu kayınçomu. Evlenmemiz sağa bağlı. Sen Kuzey bile barışmadan bize mutlu son yok.
Ula aşıkların mutlu sona ulaştığı nerede görülmüş?
Görülecek. Bak biz evlenelim nasıl mutlu son oluyor göreceksin.
Ula şapşallar. Mutlu sonmuş, mutsuz sonmuş. Ne önemi var? Vurun kendinizi aynı yola işte.
İşte vuramıyoruz abla. Hep bir engel çıkıyor karşımıza.
E yıkın engelleri o vakit. Önünüze hiçbir engel koymayın ha. Birbirinizden başkasını da düşünmeyin. Aydın selametle. Ha. Bu arada Kuzey de bana aşık oldu.
Ha. <laughs> Ne?
Ne?
Ne, ne, ne dedi o, ne dedi?
Kuzey bana aşık ol dedi.
Allah! E, bize ufuktaki gemi göründü Ayşe. Allah'ım evleneceğim.
Sefer kocacığım haydi kalk, geç kalacağız.
Sen geç kalacaksın Nahide, ben değil.
Ya illa benim mi sen giydirmem gerekiyor ama hadi.
Yok Nahide istemiyorum ya, yemezler.
Bak ne buldum. yirmi bir sene evvel Kuzey'in sana aldığı kazak. Hem affetmem diyorsun hem de kazağını hala saklıyor.
Nahide uğraşma, giymeyeceğim tamam.
Ya hangisini koyayım? Bunları mı koyayım, bunu mu koyayım?
Nahide koyma hiçbirini istemiyorum, hiçbirini koymanı falan.
Ya dur çekiştirme. Sen bırak.
Ya bırak çek.
Çekiştirme diyorum. Ya bırak. Ya, ya anam. Ya ne yaptın ya? Canım kazağı yırttın. Aferin.
Senin yüzünden oldu Nahide yani. Ben o Kuzey için parmağımı falan kıpırdatmam diyorum, anla şunu ya.
Ya bacım affettim diyor. Sana ne oluyor? Sen bu inadın ne?
Ya bana ne bacım affettiyse ben affetmiyorum. Bana yaptıklarını bir düşünsün yani. Ne yapacak? Gelip bana da mı ilanı aşk edecek? Adımı dağlara mı haykıracak Sefer Sefer diye? Affetmiyorum.
Hayırdır Sefer Reis? Kıskanıyor musun sen?
Ya Nahide bak kafanızı bir açın ya. Adam daha boşanalı karısından ayrılalı ne oldu ya? Hemen bacıma mı vurulmuş, aşık olmuş?
Niye? Sen de bana sevdalanmadan önce sümüklüğün tekine aşıktın.
Nahide on yaşındaydım. Sümüklü dediğin de Nicole Kidman'dı.
He, orijinaline ulaşamayınca çakmasına kaldım diyorsun yani.
Nahide ne alaka yani? Sen Nicole'la sen aynı şey misiniz ya? O Nicole sen Nahide'sin.
Bunu sonra konuşacağız Sefer Reis. Bir dakika ya. Söyle bakayım sen bana. Sen Yıldız'la Kuzey'in sevgili olmasını niye istemiyorsun?
Korkuyorum. Tamam mı Nahide? Korkuyorum. Yine aynı şeyleri yaşatır diye korkuyorum o hain geç.
Kime? Sağ mı, Yıldız'a mı?
İkimize de.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Sizin üçünüzün de işini boşaltması lazım. Ben bunu organize edeceğim.
Hayret bir şey ya. Nicole Kidman altmış yedi doğumlu yani. Ablam sayılır o benim. Kıskandığın insana bak.